Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Karamel. Ee, bu arada bu kardeşimin odası biraz dağınık olabilir. Özür dilerim bunun için. Şimdi arkadaşlar size benim ailemi göstereceğim. Bildiğiniz gibi ben Karamel'im. Benim de bir ailem var. Çok tatlı bir ailem var. Size tanıştırmak isterim. Bu video biraz kısa olsa bile kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Neyse biz hemen videomuza geçelim. Ee, ilk önce şeyden başlamak istiyorum. İlk önce benim kardeşimden başlamak istiyorum. Beni mi çağırdın? <gasps> Evet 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 evet. Seni çağırdım Mırnavcığım. Ee, arkadaşlar bu benim kız kardeşim Mırnav. Merhabalar, ben Mırnav. Şöyle bir kurdelem var. Bakın görüyor musunuz? Ha ha ha. Bu arada şöyle söyleyeyim. Biraz kamera karşısında olduğu için heyecanlandım. Normalde böyle değil. Of abla ya. Neyse. Merhabalar. Ben Mırnav. Ee, neydi? Dördüncü sınıfa gidiyorum. Evet. E, dördüncü sınıfa gidiyorum. Ablamı çok seviyorum. Şimdi en küçük kardeşimiz gelebilir. Hadi. Hadi sütlü çikolata. Merhabalar. Ben sütlü çikolata. Ee, çok tatlıyımdır. Çok tatlıyım ya. Tamam ama yakışıklıyım da deseydin. Çok yakışıklıyım. <laughs> Böyle Brawl Stars oynamaya bayılıyorum. <laughs> Herkes bayılıyor. Gel buraya. Sıradaki kişi benim abimiz. Yani bizim abimiz. Merhabalar. Ben Brownie. Evet, benim eski sevgilimin ismini takıyor kendisi. Onu çok özledim. Kendisi kankimdi. Sıra bendeydi fark ettiysen. Merhabalar, ben Brownie. Çok tatlıyım, çok yakışıklıyımdır. Bayağı yakışıklıyım. Ha, böyle bayağı yakışıklıyım. Ben gidiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımın ismi Brownie. E, e, e. Yakında açacağız yani. Hmm, şimdi annem geliyor. Evet, merhabalar, ben Defne'nin ilk minişiyim. Kızımı çok seviyorum. Çocuklarımı çok seviyorum. Benim tatlı annem. İsmim Limon. Ee, bu kadar. Şimdi Karamel'in babası geliyor.
Merhabalar, ben Karamel'in babası Kömür. Çok yakışıklıyım. Bütün gelen geçen erkekler yakışıklıyım demese baba hadi hadi gel gel. Hayır, şu an gelmiyorum. Ben harika bir insanımdır. Bunu biliyorsunuz. Şimdi ben gideyim. Şimdi sırada teyzem var. Teyze hoş. Teyze hoş. Geldim. Ne haber Karamel'cim? İyiyim teyzeciğim. Bak ben burada ailemi tanıtıyorum. Sen kendini tanıtman gerekiyor. Peki. Merhabalar, benim ismim Pinky. İsmim garip olabilir. Buna takmayın. Karamel'in teyzesiyim ve çok tatlıyım. Harika sesler çıkartıyorum. Tamam. Allah. Ölü şeyler, ölü. Ah, şimdi bu aile bu kadardı. Çünkü ben aileme bayılıyorum. İsterseniz şurada konuşabiliriz. Ailem gerçekten harika bir ailedir. Ben onlarla çok, onları çok seviyorum ve onların aile, onların çocuğu olduğum için, anne babam oldukları için çok mutluyum. Çok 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 daha mutluyum ve Dıdıdın! Harika. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.